Herkese Ben Sıla.
Merhaba arkadaşlar.
Gidelim mi artık buradan?
Gidelim.
Çok çok.
Sıla böyle vallahi bak çıkıyorsun ayağım maya. Beni bul, beni öp, beni sev, beni babam.
Ya ne alaka abi?
Gel. Ona ne oluyor lan?
Ay bu ne ses ne? Önce buradan gidelim bence. Burası ölüm dışarı.
Ölüm dışarı.
Ay elim titremeye başladı.
Sıla böyle vallahi bak çıkıyorsun ayağım maya.
Anne! Anne!
Ne oluyor?
Anne! Bir şey oldu. Bugün çok değişik bir yerdeyiz. İzmir'den çok farklı bir yerdeyiz. İstanbul'dayız ve hemen karşımızda o merak edilen, terk edilmiş ne kadar ıssız olduğunu görebiliyorsunuz.
Otel arkamızda.
Işıkları kapattığımızda burada hiçbir şey yok. Zifiri karanlık. Karşımızda da çok ıssız bir orman var.
Ben çok istekli gelmiş gibi duruyor muyum oradan bakınca?
<laughs>
<laughs> Öyle duruyor muyum? Öyle duruyorsam arkadaşlar çok istekli gelmedim bu arada.
Evet.
Yine Sıla Hanım.
Yine beni buralara getirdi.
Çok ıssız burası. Ben yine çok korkuyorum.
Evet.
Sıla'yı önden önden göndereceğim.
Birazcık öyle. Ya biliyorsunuz ki ben korkmam yani.
Tabii canım. İlk ağlayan da oluyor.
<laughs>
Sıla Sıla.
Şimdi bunun girişi nereden?
Bir şey söyleyeyim. Girişi bilmiyorsak nasıl çıkacağız geri?
Vallahi bilmiyorum. Buradan görünüyor.
Bence şuradan galiba. O ne lan?
Ay ne?
<laughs> Bir şey geçti gibi geldi bana.
Korkutma beni. Yaşımdan başlama oğlum.
Gel arkama geç. Arkama geç, ben korurum seni. Ne yazmışlar buraya?
Ay Messi yazmışlar. <laughs> Messi.
Melsıl dedi, yazdı sandım.
<laughs>
Melsıl diye bir an mutlu olmuştum. Dedim kim bizden geldi Melsıl yazdı.
Ya ben niye bu kadar mutluyum?
Aşkım bilmiyorum ne göreceğiz <laughs> sanki içeride.
<laughs> Ay bu arada arkadaşlar çok güzel bir kombin yaptım ama maalesef gösteremiyorum.
Oha.
Çok slay bir kombindi.
Harikasın.
Ama işte gece videosuna nasip oldu. <laughs> Bakalım. Çok ıssız ya. Havuzu yok mu burasının?
Ha, ne yapacaksın? Havuza mı gireceksin?
Bikinimi aldım yanıma.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim, geldik.
Harbiden geldik.
Ne yazıyor lan orada? Oha. Ne yazmışlar duvara? Ne yazıyor orada?
Temoy. Nece bu be? Temo. Tempo. Tempo. Slay.
Arkadaşlar bu arada bu otel yani çok kullanılan bir otelmiş.
Hı hı.
Ne oldu lan orada?
<laughs>
<laughs> O ne oldu? O ne? Daha girmeden başladılar gene bak. Ya, ona ne oluyor lan?
Ay bu ne ses ne?
<laughs> Galiba
Bir şey söyleyeceğim. Ben şu an gerilmeye başladım bu arada. Şimdi bu otelin hikayesini anlatalım arkadaşlar. Bu otel eskiden İstanbul'da girdik maalesef.
biz bayağı girdik bu arada yalnız.
Camlara dikkat et. İstanbul'un en güzel oteliymiş burası. 5 yıldızlı bir otel. Sahile çok yakın bir otel. Ama burada sen bu hikayeyi biliyor musun bu arada Melih? Ay camda ne var?
Oha örümcek.
Oha.
Oha örümcek adam.
Isıt bakayım kendini. Isıt bakayım kendini.
Ne haber canım? Vallahi otelde keyfini yapıyor arkadaşlar. Otelin tadını yine çocuklar çıkardı.
<laughs> Bu hikayeyi biliyor musun peki sen?
<laughs> Bilmiyorum.
Tamam, nereden başlamak istersin?
Ne olmuş ki?
Önce buradan gidelim bence. Burası...
Geç şuraya. Bir şey diyeyim mi?
Ne oluyor lan?
Bak ben ayak sesi duyuyormuş gibi hissediyorum yine.
Ben de duyuyorum. Ya kim olabilir ki en fazla?
Arkadaşlar bu arada burada izin alacağımız hiç kimse olmadığı için geldik, gizli gizli girdik gerçekten.
Biz gerçekten gizli giriyoruz.
İzin alacağım.
Aa, reklam gibi olmasın ama burada kahve <laughs> içmişler.
Sıla aklıma aldın ama.
Ama tam da içmemişler.
Burası şey mi? Bu ne lan? Ekmek var.
Aa.
Oğlum ne alakalı ekmek? Allah Allah.
Çok enteresan.
Burası resepsiyon galiba. Merhabalar Sıla Hanım, ne istersiniz hemen size yapayım.
Merhabalar.
Karamel mahletti zine.
Ay burada gizli bir oda buldum. Girmezsem olmaz bu arada.
Ne yazmışlar? Bak neler yazmışlar duvarlara.
Ne yazmışlar? Ah yazmışlar.
Öf çok kötü kokuyor burası.
Geber yazmış. Sen geber.
Oğlum burası çok kötü kokuyor Sıla, gitme lan.
Aa, ölüm yazıyor lan. Ölüm dışarı.
Ölüm dışarı mı?
Ay elim titremeye başladı.
Ölüm?
Ölüm, ölüme şey yapmışlar, dışarı demişler.
Öf geldi bir ergenler yazdı gitti.
Harbi. Katil yazmışlar. Daha ıssız bir yere gidelim. Ben hikayeyi de anlatmaya devam edeyim arkadaşlar bu arada.
Burası çok kötü kokuyor. Ben zaten kusacağım biraz daha burada durursam arkadaşlar.
Evet.
Ceset gibi kokuyor.
Gerçek kan mı o?
Saçmalama be manyak. Os. Sıla <laughs> yavaş git oğlum sen.
Benim en önde gitmem. Ay şuradan giresim geldi ama.
Arkadaşlar ben niye bu kadar bunun gibi cesaretli değilim ya? Gelsene şuraya çocuğum. Gel. Oğlum bu ne lan? Harbi kana benziyor.
Buraya girelim. Gel gel. Yok be, şeydir bu.
Ya çok kötü kokuyor.
Spreydir.
Benim midem bulandı yalnız Sıla. Ya dostum gelsene, <laughs> nereye gidiyor?
O kadar kötü kokuyor ki.
Çok kötü kokuyor arkadaşlar burası.
Midem kalktı şu an.
Kedi mi ölmüş burada? Ne ölmüş burada ya?
Olabilir.
Böyle bir kan kokusu var lan.
Bence biz yavaştan yukarı çıkalım. Burada fazla gezilecek bir yer yok gibi.
Böyle bir midem çok bulandı.
Neyse arkadaşlar artık uzun lafın kısası ben anlatayım hikayeyi. Bir tane adam burada ölü bulunmuş Melih. Çözülmemiş ve hala hayaletin bu evde, bu otelde geç...
Aha böcek. Bu çok böcek var lan.
Nerede?
Yemin ederim çok böcek var.
<gasps> Şey çok zehirli olan böcek değil mi bu?
Sıla buradan nasıl çıkacağız? Arkadaşlar merdivenlere bakın.
Aa olay bu. Selam tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe ne selam.
Neyse bu adamın hayaletinin hala daha buralarda gezdiğine inanılıyor. Ay şu böcekten de uzak dur.
Ben inanmak istemiyorum arkadaşlar. Ben inanmak istemiyorum. Ben evime gitmek istiyorum oğlum.
Korktun mu?
Ne demek korktum bırak?
<laughs>
<laughs> Ne demek korkar mıyım ben? Korkar gibi bir halim var mı arkadaşlar? Yazın yorumlara.
İyi tamam o zaman sen tek kal burada, ben gidiyorum.
Git bakayım gidebileceğim. Git.
Giderim valla.
Yemin ederim gidiyor. <laughs> Beni bekle oğlum.
Ay Melih buraya gelmen lazım.
Beni bekle beni. Sıla böyle vallahi bak çıkıyorsun ayağım manyak.
Dur. O ses nereden geldi?
Yemin ederim duydum. Yemin ederim duydum.
Beni sarsıyor şu an.
Yürü gidiyoruz. Yürü gidiyoruz.
Hayır gitmiyoruz.
<laughs> Gidiyoruz. Sıla.
Çıkmayacağım.
Çıkmayacağım ki.
Gel buraya.
Çıkmayacağım. Sıla duydum, o ses neydi lan?
Dur gel.
Bu niye arkadaşlar duyduğu sesi çok çabuk unutup bir anda gaza geliyorsun?
Bilmiyorum.
Yemin ederim sen şu mezarlık videosundan.
Melih burada çok garip şeyler var Melih.
Sen şu mezarlık...
Anne! Anne!
Ne oluyor?
Anne! Bir şey oldu.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Cama taş attılar. Cama taş attılar. İnme, inme, inme. Salak cama taş attılarsa aşağıdalardır.
Kimse var mı? Ananı satayım.
Anne! Anne! Anne niye diyorum ki ben?
Koş koş koş.
Hayır ama, hayır ama ya. Giremedik.
Oğlum kolyem koptu lan.
Ne?
Kolyem koptu. Tut bakayım. Oğlum neydi lan o?
Bilekliği mi kolyem mi?
Bilekliğim.
Bilekliğini almamız lazım.
Yemin ederim taş attılar. Sana diyorum öyle hemen çıkma Sıla, hemen çıkma.
Kalbim. Bu arada hikaye yalandı. Vallahi ben cidden çok korktum şu an. Hikaye gerçekten yalandı.
Beni korkutmak için mi yapıyorsun? Manyak mısın böyle şeyler ya?
Evet. Normalde burada iflas etmiş bir yer burası. Ay nefesim kesildi arkadaşlar. Çıkalım mı yukarı?
Yukarıdan mı taş düştü acaba ya da biz bastığımız yerlerden mi onu çözemedim ama biri attı taş sanki. Yemin ederim hissettim onu.
Çıkalım çıkalım. Bir bitirelim.
Oğlum öyle koşturunca yemin ederim bak.
Ama bak bu gece buradayız ya. Kalacağımız bir yer bulmamız lazım.
Çok korktum. Bak yine çıkıyorsun Sıla oraya bak.
Ay ne olmuş ki ne? Gel gel bir şey olmaz.
Bu ne mutluluk <laughs> arkadaş ya. Az önce neler yaşadık, bu ne mutluluk. Senin burcunla alakalı olabilir mi bu?
Benim hocam akrep.
Akrep.
Dikkatli olalım. Dikkatli olalım.
Ne kadar dikkatli olabiliriz? Yanımızda hiçbir şey yok.
Burada odalar falan yok mu? Ben oda gezmek istiyorum. Anne!
Yemin ederim birileri var.
Ya!
Yemin ederim birileri var. İn, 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 duydum.
Duydu mu? Duydu mu?
Yemin ederim iki kere taş attılar. Bu sefer kesin.
Ay kalbim.
Bu sefer gerçekten kesin biri attı, bilerek uğraşıyor bizle.
Oraya gitmemiz lazım o zaman. Birisi uğraşıyorsa kim olduğunu görelim de salak saçma çocuklar mı yapıyor onu öğrenelim.
Sıla. Kimse var mı?
Kimse var mı?
Sıla, Sıla ben hiç iyi değilim. Yemin ederim kalbim çok kötü oldu.
Gerçekten mi?
Birileri taş atıyor ama kimse yok oğlum. Ben gerçekten kimsenin olmamasına korktum.
İstersen ben şuraya bir gidip bakıp geleyim.
Ya saçmalama oğlum, manyak mısın ya?
Ya hayır ama en azından çoluk mu çocuk mu onu öğrenmiş oluruz. Bir şey de yok ki orada.
Hayır, tek başına izin vermem Sıla, tek başına izin vermem. Bir şey yok diyorsun, o taşı kim attı o zaman ama?
Ama bak bir şey yol yok orada, yol bak orada bitiyor. Bak onun aşağısı da deniz zaten.
Ya belki uyuşturucu içenler, abuk sabuk insanlar girmiştir içeri, manyak mısın?
Ay Allah korusun.
Olabilir ya.
Tamam alt katına inelim o zaman.
Tam alt kata yukarı çıkmam.
Yavaştan.
Yemin ederim yukarı çıkmam.
Dur. Sela gibi geldi bana.
Ya sen de element uydurma.
Oo aşağısı daha slay bu arada.
Tabii kaçamayalım değil mi Sıla?
<laughs> Ne olmuş ki ne?
En dibe inelim. En derune.
Ne olmuş ki ne?
Allah.
Dikkat et gel.
Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran.
Biz burada düğünümüzü mü yapsak lan?
<laughs> Ne alaka?
Ha, düğünümüzü burada yok. Terk edilmiş bir otelde düğün yaptık.
Tabii. Bir şey söyleyeyim mi? Çok olay olmaz mı bu arada?
Arkadaşlar bu videoya 50.000 like gelirse düğün yapıyoruz burada.
Düğünümüzü burada yapıyoruz. <laughs>
O ne lan? Biri geliyor sandım. Bu camlar ya kafamıza düşerse manyak, gitme şuradan.
Ya bir şey olmaz. Nereden gideceğim başka?
Bakın çekin, şu camlar hafif çatlasa Sıla başına düşer. Ölürüz. Manyak mısın? Geri dön.
Buradan gideriz. Zaten kırılmış kırılacağı kadar. Daha ne kadar kırılabilir ki?
Nereden bileceksin? Hayır oradan gitme. Ya şuraya girelim. Aşağıda inmem vallahi çünkü çok tehlikeli duruyor. Bak şuradaki camlar kafamıza düşse.
Burası neresi ki? Hadi buradan girelim madem.
Dikkat et kafana bir şeyler düşmesin. Ayaklarına dikkat.
Oha odalara geldik galiba. Ama çok cam var.
Peki bu otel terk edilmeseydi eğer kalır mıydın?
Hı?
Ben ne bileyim, ben yine bir şüphe duydum şu.
Bakmam lazım.
Ama bunlar ne? Ne yapmışlar burada lan? Bak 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 bak. Hep su şişeleri var. Ne alaka ya? Niye hep su şişeleri? Çekirdek kola mı yaptınız burada? Nasıl bir keyiftir?
Gerçekten burası burada mı yani?
Mesela oturduk burada düşünsene. Çekirdek kola yapıyoruz.
Hadi yapalım.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Sen nasıl gidiyor?
Eyvallah, terk edilmiş köyde bir gün işte böyle takılıyoruz. Ruh hastasıyız da biz.
Köy değil. Evet, severiz öyle.
Köy değildi burası. Neresiydi burası? Otel.
Otel.
Beyin mi bıraktı bende taşlar maşlar? Ne oluyor lan?
Ay aklım çıktı. Ses geldi sandım.
Bana şundan bile korkuyorum. Bak şunun şeyinden bile korkuyorum artık.
Neyinden?
Gölgesinden.
<laughs> Evet.
Başka ne var? Şu poşetin içinde ne var? Çok merak ettim, bakacağım. Abi böcek böcek çıkarsa...
Dikkat edelim.
Böcek böcek çıkarsa alırsın.
Ayaklarımız kesilmesin.
Oğlum bu camlar ne ya? Her yerden cam çıkıyor. Hiçbir şey yokmuş poşetin içinde.
Evet. Ya ne var? Pet şişe var.
Iiii. Peki benim elleyip açma.
Ya niye dokunuyorsun böyle şeylere?
<laughs> Açılmıyor, dur yırtayım şuradan bari. Düşünsene biri işemiş koymuş.
Bence öyle bu arada beni.
Ağlarım burada. Ağlarım. Aha fiş var.
<laughs> Ne fişi var?
Bu ne? Biri kaçak çay içmiş koymuş şimdi galiba. <laughs> Ver şeyimi ver.
Değil mi? Biz bir şey söyleyeceğim. Biz korkmaya geldik. Biz gülüyoruz.
Şeyimi ver, şeyimi ver.
Hashtag şeytan. O gün gelir elbet.
Oğlum bu nasıl bir... Aklım çıktı lan. Bu ne?
Oha. Burunlarını niye öyle yapmış?
Estetik yaptıralım hadi. Takıldığın yere bak, bu korkunç.
Ama hayır, komik yapmış burnunu. Yani bütün ciddiyeti gitti benim için şu an burasının.
Beni bir hayaletle çek.
İstemiyorum dedim, atma takla.
Hayalete benziyor. Bu arada şeye benzemiyor mu?
Bir şey söyleyeyim mi? Arkandan fotoğraf, eğer videoda arkandan bir şey geçtiyse.
Aynen neler yapıyor.
Ya bu camlar neden kırılmış bu kadar?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Bak yine aynı şey bak. Dur bakayım, bakacağım. Oğlum kimse de yok ya. Arkadaşlar ben ne duygu yaşayacağımı şaşırdım bu evde gerçekten. Sanki hem korkuyorum, bu güldürüyor beni.
Harbiden ya.
Iy, yüzüme örümcek ağı geldi.
Ay, ay, ay. Dur dur, elim kesik, dur.
Oğlum yüzüme örümcek ağı geldi lan.
Gitti mi?
Örümcekler yuva yapmış buraya Sıla. <laughs> Biz de
Yuvalarını bozdu. Ama güzel yere yapmışlar otel yani, beğendim. Zevklilermiş.
deniz kenarında. Bu arada burası deniz galiba değil mi?
Evet. Evet, denizin sesi geliyor.
Hadi gel yüzelim. Tamam şaka yaptım.
Bence yukarıdan daha sağlıklı burası.
Daha sağlıklı da.
Ve burada kalabiliriz. Bence burada kalalım.
Manyak. <laughs>
Hayır, burada kalma videosu ya bu.
Kaç saat kalacağız burada?
<laughs> Burada kalalım.
Sabaha kadar burada kalacağız.
Evet. Ne sandın? Ne olmuş ki ne?
Tuvaletimizi nereye yapacağız Sıla? Benim düşündüğüm tek nokta tuvalet olması peki.
Sen çıkarsın dışarı 2 dakika. Ay ne var burada?
Asansör boşluğu, manyak gitme.
Bakayım bakayım ne kadar derin. Çok derinmiş.
Çok derin tabii asansör boşluğu arkadaşlar. Ne yazıyor?
Ay bu ne? İbranice'ye benziyor.
At yalanını.
Ay çorap var Sıla. Ay çok kötü kokuyor. Oğlum çok kötü kokuyor lan. Kusacağım. Buraya bak. Midem bulandı. Midem kalktı benim.
Benim de. Şuraya da bakalım bir.
Yemin ederim midem kalktı arkadaşlar. Çok kötü. Burası tuvalet. Sıla o yüzden kötü kokuyor burası.
Tuvalet.
Kokuyor, girme girme.
Ama camlar açık, havalanması gerekmiyor mu? Burada tuvalet yok lan.
Sıla orası başka bir şeydir çünkü. Duştur burası.
Bu kapıları ne yapmış? Anne! Kaç!
Ne oldu lan?
Kaç! Çık çık! Çık çık çık! Dur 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 dur.
Çıkış neredeydi? Çıkış neredeydi?
Ses nereden geldi onu öğrenmeliyiz şu an.
Sıla çıkış neredeydi? Manyak mısın? Nevrim döndü. Çıkışı bulamıyorum. Burası mıydı çıkış?
Buradan gelmedik.
Tam asansör buradaydı. Gel gel. <laughs> Benim arkada bırakmam seni.
<laughs> Beni niye arkada bırakıyor? Ama bekle. Ses eğer dışarıdan geldiyse biz dışarı çıkamayız ki şu an. Ya dışarıda insanlar varsa?
Sıla kaçacağız, çıkacağız artık. Yeter vallahi bak korkuyorum ya.
Kalmayacağız mı burada?
Sıla kalmayalım. Ne olursun kalmayalım bak.
Harbiden ya, çok korkunç.
Bu kim çiziyor oğlum bunları gelip buraya? Hangi ruh hastası?
Ciddi bir ruh hastalığı bu.
Sıla birini yemin ederim bir adım sesi duydum. Bu sefer yemin ederim.
Çık. Kaç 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 kaç.
Çıkalım mı?
Yok ben bir daha gelmem.
Nereden geldi?
Seninle bir daha hiçbir yere gitmem.
İçeriden mi geldi o? Ben de bir daha hiçbir yere gitmez misin?
Gitmem Sıla, ben yemin ederim korkuyorum artık böyle yerden. Bir gün var ya bir şey çıkacak karşımıza.
Benim çok midem bulandı şu an.
İyi misin?
Bilmiyorum. Tam şurada.
Şurada da bir evler var arkadaşlar ama ben burada bir daha buraya girmem çünkü sürekli ses geliyor oradan.
Tam bak burası daha açıklık bir meydan. Bence burada güvende oluruz gibi bir vibe alıyorum. Sen alıyor musun o vibe'ı?
Sıla gerçekten çok yoruldum. Oğlum burası daha korkunç Sıla ya.
Ay şey PUBG şeylerine benziyor. Değil mi? Peki bir şey soracağım. Biz gece yarısı burada ne yapıyoruz?
Sana sormak <laughs> lazım, bana ne?
Ama kalmak için geldik. Adam akıllı güzel bir yer bulamadık ki.
Ve buraya yeni biri girmiş.
Ay çok kötü kokuyor. Oha evet.
Oğlum biri ıy, altına sıçmış lan biri.
Ay.
Çık çık çık. Altına sıçmış biri.
Çık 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 başka bir yere girelim. Çık çık. Allah kahretmesin sizi.
Oğlum kusacağım şimdi, yemin ederim kusacağım.
Ya sıçacak başka yer bulamadınız mı?
O ne lan öyle?
Peçete falan da vardı, su da vardı. Ay Allah'ım.
Benim gözümün önünden nasıl gidecek şimdi bu? Bu gözümün <laughs> Yemin ederim gözümün önünden gitmeyecek şimdi.
Ay şaka gibi. Ya bir şey söyleyeceğim. Biz korkmaya gelmedik mi arkadaşım? Biz neden böyle komedi bir şekilde <laughs> geçiyor bu video? Ben korkmak
Yapımız bu. Bak gene kola çiğdem yapmışlar orada, görüyor musun? Bence buraya gündüz geliyorlar arkadaşlar. Gece gelmeleri çünkü.
Evet, katılıyorum.
Yani gece gece gelip burada kola çiğdem yapmazsın yani, bakıyorum ki.
Yani.
Oha, diğer odalara çok benziyor. Demek ki burası...
Bütün odalar aynı. Aa burada ateş yakmışlar.
Sıçmışlar mı buraya da?
<laughs> Ay.
<laughs> Sıçmamışlarsınızdır inşallah.
İnşallah.
Fare mi geçti lan oradan?
Ne?
Fare gibi bir şey gördüm sanki Sıla.
E normal değil mi? Terk edilmiş bir yer yani sonuçta.
Buraya giriyor muyuz?
Yok be hepsi aynı. Ama gir işareti var.
Gerçek.
Gir işareti varsa kesin girmemiz gerekmiyor mu? Neyse boşver vazgeçtim.
Çıldırtacak beni. Yürü ya.
<laughs> Ay bir şey söyleyeceğim. İyice ormanlık bir yere gelmeye başladık biz.
Daha derine.
Ormana hey ormana.
En derine. Gel gel. Hadi be Sıla. Burası çok ıssız bir yer. Buraya gidelim hadi. Ben gaza geldim şu an.
Ne?
Bir dakika.
İlk defa.
Bir dakika, gaza geldim. Çok merak ediyorum.
Dikkatli.
İnşallah burada bir şey çıkmaz karşımıza. Allah'ım inşallah.
Ay dur Melon dur. Yok kolum dedi kolum dedi sıkıntı yok. Sen de oynaşma.
Sıla senin kolunun. Eline koluna sahip çık ya. Aklım çıktı, tıkır tıkır sesler geliyor.
Dikkatli olalım burada çünkü şey yok.
Ne yok?
Şey yok işte tutunmaya yer yok.
Bir şey yok arkadaşlar. Burada bir şey var.
Bir şey mi var?
Biz daha iniyoruz oğlum. Çok inmedik mi ya?
E gel sen girelim dedin.
Ne bileyim ben dedim sahile iniyordur herhalde dedim.
Gel tut beni.
Biz deniz havası alırız ama.
<laughs>
Otelin bahçesi galiba arkadaşlar burası. Ortak alan gibi bir yer olabilir burası.
Olay. Çok korkunç bu arada ve çimler çok uzamış.
Bir şey diyeceğim, şu görüntüye bakın. Oğlum aşırı korkunç la.
Ay ayakkabı bacım açıldı.
Ama buranın şeyini çok merak ediyorum. Mesela burası terk edilmeden önce nasıl cıvıl cıvıldır değil mi Sıla?
Bir şey söyleyeyim mi? Muhteşem bir yerdi bence. Ama şu anki halini gördükten sonra no.
Belki. Ya belki hala birileri kalıyorsa. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Çok fazla derine indik. Ben mesela burada...
Ay bir şey gördüm orada.
Sıla saçmalama ya.
Ay Allah'ım ya şey su şeysiymiş. Ama adam gibi durmuyor mu orada? Bak aynısı burada da var.
Olabilir, sonuçta burası bir oteldi yani daha önce.
Ay.
Yangın çıksaydı onları kullanacaklardı.
Bunun altı uçurum gibi vibe aldım ben bunu buradan bu arada.
Uçurumun. Sus lan! Wow, dubleks.
Dubleks.
<laughs>
<laughs> Ha gayret.
Pantolonumdan çıkamadım.
Beni... Okey.
Okey, to ne diyor burada?
Okey too.
Yangın söndürme cihazı.
Neredeymiş?
Yani ben.
Yangın söndürme cihazı. <laughs> Tamam aşkım sinirlenme. Tamam gir gir.
<gasps> Melih.
Ne oldu? Ne oldu lan? Ya Sıla vallahi ağzına sıçacağım seni şimdi ha.
Aa.
Aklımı çıkardın ya. Senin şu <gasps> seslerine bana yemin ederim şey oluyorum.
Ay buraya da sıçmışlar. <laughs> Yemin ederim.
Saçmalama.
Ya neden her yere sıçıyor bu insanlar? Ben buraya girmek istemiyorum.
Kusacağım yemin ederim bak. Bak her yerde böcek var Sıla. Sen gelme böcekler şimdi.
Ay en nefret ettiğim şey.
Yemin ederim. Tuvalet varmış burada. Niye tuvalete sıçmamışlar?
<laughs> Ama sifonu yoktur mantıken.
Mis gibi tuvalet. Orada sifon mu vardı sanki yukarıdan? <laughs> Sifon yok orada.
Buradan mı geldi o ses?
Şu camı kırsam ne olur acaba? Şu an tam kırılmalık duruyor. Ha. Taş yok mu lan, ben de bir kırayım. Herkes kırmış.
Ben varım ya.
Vay. Nerede buluyorsun bu kelimeleri ya?
Slay.
Taş bulalım hadi.
Elim ayağımızda kırılsak desem tehlikeli olur.
Aha buldum. Kaç kaç kaç. Bu camı kırarsam kaç para vereceksin?
Ne kadar paradan bahsediyorsun?
5000 TL. Atıyorum.
Okey lan. Ama çok hafif at. Hafif atıp da kırarsan 5000 lira veririm. Hafif at dedim.
Oğlum kırılmadı la.
Ulan sert atmana rağmen kıramadın ya.
Bir şey söyleyeceğim. O çıkan ses var ya beni nasıl bir ürpertti.
Evet.
Ayna var lan burada, ayna.
Oy, <laughs> aynadan da korkmazsın.
<laughs> Aynalara bakılmaz bir de terk edilmiş köy oteldeyiz.
Ay evet. Doğru.
Ben ikide bir terk edilmiş köy diyorum. Acaba köyde mi gitsek? Bu video kaç bin like gelirse?
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Burası zaten köy gibi değil mi? Köy yani burası. Etrafında hiçbir yer yok. Hiçbir şey yok.
Aşkım otel ama burası full oteller var ama terk edilmiş köy ayrı oluyor değil mi arkadaşlar? Bu videoyu sence kaç bin like gelirse köye de gideriz? Çünkü ikide bir ağzından köy köy çıkıyor bak.
Ama İzmir'de Lübbey köyüne gidelim.
Ben gelmiyorum. Ben gelmiyorum. <laughs>
Ona da ne, kaç diyelim? Kaç diyelim? 100 diyelim ya. Lübbey'e 100 diyelim yani.
100 bin mi? Tamam o biraz zorlayacak ama 100 bine Lübbe'ye yemin ederim giderim.
Yemin ettin.
Yemin ederim giderim 100 bin like.
Daha dönüşü yok. Burada bu arada şey basmadan yürüyorum. Survivor gibi.
Öf, bak gene kötü kötü kokular gelmeye başladı buradan bak.
Gene sıçmışlardır.
<laughs> Öyle de denmez.
Gülemiyorum şu an. Kafana eğ.
Oh, sanki 1.80 boyum varmış gibi. <laughs> Burası gerçekten çok iyi bir otelmiş lan. İyi ki gelmişiz ya. Vallahi. Otelin keyfini yine çocuklar çıkar.
Ben çok gerildim.
Birinin üstü var burada.
Hem de çocuk.
Oğlum bu eşyaları nereden buluyorlar da getiriyorlar buraya lan? Oğlum bir şey patlamış burada.
Soba borusu var.
Soba patlamış burada. Oha Sıla. Simsiyah lan buralar. Arkadaşlar şu duvarlara bakın.
Oha, yangın çıkmış burada.
Bence de. Oha bayağı büyük bir yangın çıkmış.
Burada kesin bir yangın var. Burası şey kazan dairesi gibi bir şey olabilir.
Baksana.
Oha, içerisi o kadar korkunç ki.
Ne olmuş lan? Bakayım mı?
Sağ taraf çok korkunç.
Bakayım. Aa yok bakamam ben. Çok korkunç. Burası okula mı benziyor?
El işaretlerine bak.
Bana mı?
Ve küçük bebek eli bak.
Bir şey.
Benim elim...
Hayır be. Normal el işte.
Benim elimden... Aa.
Bizim 4 parmağım var lan. Ha 5 parmağımış.
1, 2, 3, 4, 5 tövbe ya.
Aklım çıktı dedim. Kim, hangi canavar yaratık? 4 parmağı olan. Oha koltuklar var.
Buraya koltuklar
Eski otelin koltukları mı acaba bunlar?
olabilir bence. Çünkü yani buraya kim taşıyacak koltuk? Ne yapacaklar koltukları bu arada?
Ben seni bıraktım gidiyorum. Ay çok ıssız bir yere geldik Melo. Bak az önce gördüğümüz yerin şeyi.
Sıla burası gerçekten çok derine indik. Köşeye sıkışacağız vallahi.
Dikkat et bak ayağına falan bir şey batmasın. Biz buradan ne bilmiyoruz ama burasını. Nereye çıkıyor burası? Oğlum bir anda uçuruma gidip denize girmeyelim.
<laughs>
Bir de ben önden yürümek istemiyorum artık bundan sonra.
Gel. Evet. <laughs> Ah, elime battı lan.
Evet ama beni de arkada bırakma. Ne?
Elime batıyor.
Ay bırak!
Çek çek.
Bırak! Dur.
Sıla yoksa bu ağaç gerçek ağaç olabilir mi? Beni tutup sarmaşık gibi dolasa ya. Kim kurtaracak beni?
Ne? Ne <laughs> diyorsun?
Ne bileyim öyle bir hayal ettim. Biz nereye geldik ya?
Harbiden.
Aa, o şeye geldik. İlk girdiğimiz yere galiba. Şuraya.
Yukarı çıkalım. Bak burada yol var.
Bari buraya kadar gelmişken şuraya da bir görek ya.
Harbiden.
Şurasında.
Şuradan. Ay. Ay ben iyice gerildim. Ama sen çıkar mısın önden?
Çık çık. En tepeye çıkalım mı lan? Şu en tepeye çıkalım mı?
Emin misin?
Bence eminim ya. Bir şey olmaz değil mi? Çıkalım bence.
Sen çıksan önden. Ben korkuyorum artık.
Çıkarım ne olacak?
Buraları gerçekten beni gerdi. Dikkat et.
Bak şu dikenli tellere dikkat edin. Batacak bir yerimize.
Ay evet. Ay özür dilerim.
<laughs> Sıla ayağıma bastı Sıla.
Ay gül dikeni mi bunlar? Pantolonumu deldiler.
Papatyadır ya. Gül olsa duramaz.
<laughs>
<laughs> Şey bir de Sıla da arkamdan çekiyor.
Ama ne yapayım?
Aha Sıla buradan geçerken dikkat edin arkadaşlar, çukur var burada.
Önden çok da gitme.
Bana da anlık bir cesaret geliyor. <laughs> Dengem bozuldu.
Harbiden.
Sıla şuradan çekme.
Ama elimi tut o zaman.
<laughs> Oğlum şuradan çekme ya.
Ay nereye getirdin bizi Melih?
Gelin en tepeye çıkalım bence.
Kan mı o? Bak bu gerçek kan olabilir.
Hayır. Bu mu?
Ay bu boka <laughs> benziyor.
Hangisi ya?
Bu boka benziyor. Bu gerçek kana.
Oha boya mı bu? Boya boya.
Nereden biliyorum boya olduğunu?
Çünkü pembe kan mı olur mantıken?
Pembe çünkü. Olmaz.
Yani zaman geçtiyse olabilir. Yukarı mı çıkıyoruz? Ay çok yoruldum.
<laughs> Oha denizin...
Melih nereye gittiğimizden ufacık bir fikrin var mı?
Yok da. Ono bu ne?
Biz buraya mı girdik az önce?
Oha çok... O bizim ilk girdiğimiz yer değil mi şurası ya?
Evet, seslerin geldiği yer.
Oha biz o kadar yürüdük mü ya?
Ve çok o kadar sıcakladım ki merdiven çıktıkça. Daha da çıkıyor muyuz?
Bence...
Burada da bir şey yok gibi duruyor.
Evet galiba son merdiven kaldı.
Evet.
Bir Antalya 07 yazmış.
Bir şey söyleyeyim, bu otel bana çok Antalya vibe'ı veriyor zaten.
Antalyalılara selam.
Değil mi?
Evet bir oralara benziyor gibi.
Evet.
Ama işte terk edilmiş versiyon. Bir şey diyeceğim.
Allah'ım çık çık bitmiyor. Heh, ne oldu?
Dalgaları görüyorum. Çok iyi lan.
Çok korkunç.
Köprü.
Aa köprü var orada.
Köprüyü görüyor mu kamera? Şurada köprü var. Oğlum köprü var kırmızı bir de.
Evet. Neyin köprüsü olabilir ki?
Oğlum çok merak ediyorum. Gidelim oraya da. Abi de yıkılır mı kalır şimdi.
Ay evet, sen gene bir anda sana cesaret geldi.
Kelebekler melebek. Bak içeri bak, tutma bakışı. Sanki karşıdaki otelden kırmızı ışık yanıyormuş gibi duruyor.
Evet. Hadi çıkalım artık. Çıkalım da gidelim artık. Ben çok sıkıldım.
Sıla Allah aşkına şuramdan tutup böyle çekme beni.
Tamam böyle koluna geçsem olur mu?
Koluma girebilirsin.
Yemin ediyorum ama inanmayacaksın.
Rüyanda mı gördün burayı?
Rüyamda gördüm ben bunu.
Bir şey bana da öyle geliyor.
Nereden gördün? Ama bu şey balkonun şey hali.
Konuş artık.
Korumasız hali. Ve bu odayı sanki gördüm ben.
Değil mi? Bana da öyle geliyor ya arkadaşlar.
Değil mi?
Gerçekten yalan değil ama ben sanki rüyamda gördüm.
Dikkat edin ne olur gitmeyin çok.
Ben çok korktum çünkü.
Bak şurada yeni de içilmiş gibi duruyor baksana. Yeni içilmiş gibi.
Gidelim mi artık buradan?
Gidelim.
Çok çok...
Ne oldu lan?
Bilmiyorum.
Oğlum çıkışı çok da uzaktayız lan.
Çıkış nerede?
Hep bir şey söyleyeyim mi?
Ay.
Ben çok yukarı çıkarttım bizi ya.
Evet, en üste çıkardım bizi. Biz nasıl ineceğiz?
Dur iniyoruz iniyoruz. İniyoruz da o yerden nasıl geçeceğiz geri? Ağaçlıklı yer vardı.
Ya ses oradan geldiyse?
Bunun çatısı var galiba. Biz çatıya çıkmadık mı tam?
Oraya da çıkmayalım ama.
Aha kestirme. Aha vallahi kestirme buldum.
Kestirme mi?
Dur bakayım geldiğimiz yol mu?
Şaka yapıyorsun. Oğlum o kadar merdiven çıktık. Biz boşuna mı çıktık?
Gerçekten geldiğimiz yol.
Hayır değil bu arada.
Geldiğimiz yol ya. Vallahi buradan geldik sanki.
Hayır değil Melih. Biz bu yazıları hiç görmedik diye hatırlıyorum.
Hayır hayır bak. Oha.
Aa, kaç numaraları yazıyor? M yazıyor Melih.
Ne alaka lan? <laughs>
Harbiden ne alaka?
Birinci kat, ikinci kat. M birinci katta bu arada. Benim galiba o da birinci katta arkadaşlar. <laughs>
Biz doğru yere gittiğimize emin miyiz şu an?
Ben eminim ya. Bak şuraya da girebiliriz aslında ha.
Ama bak şimdi burada bir ok işareti gördüm.
Bence özellikle oraya çağrılıyoruz.
<laughs> Severim öyle şeyleri bilirsin.
Sıla. Arkadaşlar ben bu Sıla'nın neyine şaşırıyorum biliyor musunuz? İlla nerede sessizlik, hani korku filmleri vardır ya, ışıklar hep kapalı.
Korku filmlerinde zaten ilk ölen o sarışın kız var ya, o benim zaten bu arada.
Ben de o yakışıklı çocuğum.
Evet. Wow.
Burada da bir şeyler bir araştırıyorum. Ben şeyim arkadaşlar, dedektif.
<laughs> Harbiden.
Bakalım burada ne yemişler, ne içmişler, bizsiz yemişler.
Bir şey söyleyeceğim, bu tarafa doğru hep ok işaretleri var ama.
Ne yazıyor oğlum?
C yazıyor, ok işareti gösterilmiş.
Yarım kaldık yazmış. Aga be, biri yarım kaldık yazmış arkadaşlar.
Aga be.
Üzüldüm şu an.
Kim yarım kaldı? Biz değil, boş ver.
Ben söylemeyeyim.
<laughs>
Şuradan bakalım, şuradan girme, gel şuradan bakalım işte.
Yamulmuş yine.
Sıla, girme oraya, girme.
Hı. Girmiyorum, girmiyorum, bakıyorum buradan.
Bakayım.
Bak. Bak. Ay burada da bir tane oda var.
Sıla, ya gel şuraya ya. Beni bul diyor lan. Bu ne? Beni bul yazmışlar.
Ay tövbe estağfurullah.
Beni bul, beni öp, beni sev, beni babam gibi.
Ya ne alaka?
Reymen şarkısı var ya öyle. <laughs>
Hay Allah'ım ya. Adam var.
Adam mı var?
Adam var.
Kaç.
Var. Adam.
Allah. Kaç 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 kaç. Taş atıyor, taş atıyor. Kaç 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 kaç. Kim lan o? Yemin ederim ben dedim size uyuşturucular burada. Bin bin arabaya bin. Koş koş arabaya. Koş, araba neredeydi?
Burada çıktık ama midem çok kötü bulandı.
İşi kaybettim lan.
Ay, ay, ay. Gelmez değil mi peşimizden?
Bence uzaklaşalım buradan iyice.
Bence de.
Sıla yemin ederim bak sana diyorum ki şu artık merakından vazgeç. Yemin ederim arkadaşlar ben böyle videolar çekmek istemiyorum. Hep bunun yüzünden çekiyoruz ha. Böyle yerlerde bu madde kullanan insanlar çok oluyor. Madde kullanan insanların yeri burası resmen. Bir buraya geliyoruz. Kesin o adam da öyle biriydi.
Gördünüz az önceki olayı. Ben gerçekten çok gerildim. Yani incin neyse de yani bir insan görmek aşırı derecede tehlikeli şu anki durumumuzda. Ve sadece 3 kişiyiz şu an. Bu beni çok gerdi.
Gidelim, kapat videoyu da gidelim.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız <laughs>
Gelmesin. Beğenmeyin arkadaşlar, ben bir daha gelmem Sıla. Yok.
hala sesler duyuyorum ben.
Kapat hadi, kapat kapat.
Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Hoşçakalın, bizimle kalın. Bay bayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi gidelim. Ay çok yoruldum.
Ben bir daha gelmem kardeşim buralara. Bundan sonra böyle videolara beni çağırma. Başka video çekelim gidelim herkes.
Ya bir şey söyleyeceğim. Gel dediğimde yine geleceksin. Gelmeme ihtimalin var mı senin?
Yok. Hadi gidelim ya.
Ama bu kadar korkunun içine girme.